Rabbena atina fid dünya ayeti kerime başına Allahümme ekliyoruz ve Allahümme Rabbena atina duaya çeviriyoruz. Allahümme Rabbena atina, Allah'ım bize dünyada ver, fid dünya haseneten, bize dünyada güzellikler ver. Rabbena atina fid dünya haseneten, bize dünyada güzellikler ver. Ve fil ahireti haseneten, bize ahirette de güzellikler ver. Ve qina azaben nar, bizi cehennem ateşinden koru. Allahümme Rabbena gfirli, Allah'ım beni affet. Veli valideyye, annemi babamı affet. Velil müminine, bütün müminleri affet. Yevme yekumul hisab. Hesap günü kalktığımızda, hesap günü geldiğinde, aman Allah'ım, aman acı Allah'ım bize acı merhamet eyle. Ne kadar zor bir gün o gün mahşer yeri. elli bin yıl Kur'an'da söylendiği için aktarıyoruz. Hiçbir hoca efendinin görüşü değil, Kur'an'ın görüşü. elli bin yıl sürecek bir hesap. elli bin yıl ya hesap başlanması, mahşer, sura ikinci üflemeyle ya cennete cennete yerleşmek elli bin yıl sürecek. Allahu Teala merhamet eylesin. O zaman iyilikler yapanlar, güzellikler yapanlar, akrabalarına bakanlar, iyilikler yapanlar, fitneden uzak duranlar, haktan sakınanlar, hak, kul hakkından, hakkın hakkı. Hak Allahu Teala'nın bir ismidir. Hakkın hakkını gözetmek. Allah böyle emretti, ben böyle yapayım. Hakkın hakkını gözetmek. Ya Allahu Teala hakkını gözetenlerin, hukukunu kollayanların üzerlerine hmm, Yevme la zillin, o gün hiç gölge yoktur. İlla zilluhu, zillehu, onun gölgesi. Arş altında gölgelenen kullar olacak. Hocam ne o dondurma şemsiyesi gibi düşünme. Dondurma şemsiyesi gibi düşünme. Dükkan tentesi gibi düşünme. Dü- ya arş altında gölgelenecek iki milyar, iki buçuk milyar, iki elhamdülillah, iki buçuk milyar Müslüman var yeryüzünde. İki buçuk milyar. Bugüne kadar geldi geçti kaç milyar kim bilir? İçlerinden Allahu Teala'nın emirlerini, Allahu Teala'nın buyruklarını, muhlisine lehuddin, Allah'a halis kılarak yaşayan müminler o elli bin yılın sonsuz bir hayat var zaten. Ne zaman? elli bin yıldan sonra cennet, cehennem, aman Allah'ım neler bizi bekliyor. Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammed. elli bin yıl kardeşim. Bunun için bedel ödemiyorsun. Arsa payı yok. Elektrik su faturasını dünyada ödedin, onunla namaz kıldın, zikir ettin, iyilik ettin, evde misafir kabul ettin, ikram ettin, pişirdin, dağıttın, neyse ne yaptıysan. Bu pandemi bazı iyilik duygularımızı söktü aldı kalbimizden, içimizden, yaşantımızdan. Maalesef pandemi öyle bir şey oldu. Ya geçenlerde bir hoca efendiyle oturduk sohbete. Dedi işte emekli hocayım ben dedim. Dedi hocam ya bu cemaatimize dedi biz birbirinize yaklaşmayın, uzak kalın, mikrop sıçrar, bir metre mesafe sağdan soldan önden arkadan. Şimdi safları toplayamıyoruz dedi yani. Saflar bir araya gelmiyor. Yan yana getiremiyoruz. bin dört yüz senedir safları sık tutalım cemaat-i müslimin, safları sık tutalım cemaat-i müslimin. Ya şimdi bir yıl, bir buçuk, iki sene yaklaşmayın, uzak durun, işaret koyduk diyor. Şimdi bir araya getiremiyoruz. Öyle bu işler.
Kötülük hızlı yayılıyor. Hastalık gibi bir anda adamda kanser ortaya çıkıyor, yakalıyor, götürüyor. Doktor diyor ki iki evreyi geçmiş, siz üçüncü evreye gelmişsiniz. Artık bu saatten sonra hastalığın gelişmesini durdurmak gibi bir durum yok. Hasarını önleyebilirsek o zaman bahtiyarız diyor ya. Allah iman, Kur'an selameti versin kardeşlerim. İman, Kur'an selameti versin Rabbim. İman, Kur'an selametiyle ancak yürüyebileceğiz. Allahu Teala böyle bir nizam halk eylemiş. elli bin yıl Cumhurbaşkanı yardımcısı, Başbakan yardımcısı, vali, şoförü, hizmetçisi, belediye başkanı, özel kalemi, herkes mahşer yerinde aynı halde olacak. Aynı halde. Mahşer yerinde aynı halde olacak. Kafir, münafık, müşrik aynı yerde mi olacaklar? Yok. Yasin-i Şerif'te Allahu Teala Celle Celaluhu vemtazul yevme eyyuhel mucrimun. Ey hakka baş kaldıran, dine kafa tutan, Allah'ın emirlerini yok sayan kafirler ayrı zaten. İman kafir önce ayrılacak. Sonra iman, teslim, müslim, mücrim ayrılacak. Bak bugün ayrılıyor saflar. Bugün saflar ayrılıyor. İşte bir seçim var. Bak saflaşıyor hemen. Saf saf. Herkes mutlu olduğu, beklentisi olduğu yere gidiyor. Ayrılıyor. Ya, saflar seçimde ayrılıyor, geçimde ayrılıyor. Ya, saf. Düğünde ayrılıyor, dernekte ayrılıyor, ayrılıyor. Sokakta ayrılıyor, mahallede ayrılıyor. Herkes hayat bulacağı, hayatını sürdüreceği, zevk aldığı yere gidiyor. Ben ne bileyim arkadaş yani hiçbir hal ve şekilde istemem ki bir gazinoya gideyim, tavernaya gideyim. Allah'ım ben mescidde öyleyim, böyle istiyorum yani.
Hiç merak etmedim maça gideyim. Hayatımda stada gitmedim. Hiç merak etmiyorum tiyatroya gideyim. Ah tiyatrosuz kaldım diyor, çok meşgul. Hiç tiyatroya gitmedim. Nasıldır? Ne, sanat ya, tamam tamam, sanat sanat içindir, sanat insan içindir, kabul ediyorum yani. Herkes, herkes yolcu hocam. Giden otobanda dört şerit birbirleriyle yarış edercesine gidiyorlar. Bir bakıyorsunuz az, az sonra az ileride çıkış, exit veriyor. Oradan çıkan çıkıyor. Hoppa, o başka yerde beni geçmeye çalışıyordun ya. Sırat-ı müstakim böyle bir yer hocam. Elhamdülillahi Rabbil Alemin. El ele yan yana gidiyoruz. Korna çala çala. Hoppa bir bakıyorsun biri kafileden ayrılıyor. Yoldan ayrılıyor. Gidiyor yani. Onun için çıkış yeri gelmiş. Ümraniye sapağından çıkıyor. Sen nereye? Sen Edirne'ye devam. Ya. Yollar ayrılıyor. Tarzlar ayrılıyor. Ben nefret ediyorum burada kıl, kıl yumağı. Öbürde zevkle o sünnet-i seniye diyor. Ay ben çarşaf örtü mörtü giremem. Öbürü de örtü üstüne örtü takıyor. Bono üstüne bono takıyor. Öbürü kuaföre gidiyor. Taratıyor, taratıyor. Şekil veriyor. Sallaya sallaya geziyor. Biri de bir teli gözükmesin diye çarşafa giriyor, örtüye giriyor. Ya. Biri ay bu çok bol diyor, darın üstüne dar. Öyle giyiyor ki sanki yırtılacak. Öbürü de ya iki deveden büyük pardösü giyiyor, çarşaf giyiyor, çarşafı şerif giyiyor. Ayrılıyor dünyada. Herkes seçiyor hocam. Biri düğün yapıyor, sazlı, sözlü, çengili, çalgılı, dansözlü. Biri düğün yapıyor, Kur'anlı, mevlütlü, hocalı, dualı, hatimli. Herkesin tercihi. Biri gelinlik giyiyor, bel dairesine kadar sırtı açık, göğüs çatalının ortasına kadar önü açık. Biri diyor ki benim gelinliğim çarşafım. Herkes tercihini yapıyor. Biri mescide gidiyor, camiye gidiyor, namaz kılıyor, mühendis erkek. Biri gitmiyor, kendisi bilir. Herkes ayrılıyor. Dünyada ayrılıyor, ahirette ayrılınacak. Allahu Teala Celle Celaluhu'nun arş altında sofralar kuracağını söylüyor. Arş altında sofralar.
Arş altında gölgelikler, arş altında ikramlar, elli bin yıl keyif ettirecek Allahu Teala. Hele o hele cennetteki keyfin hesabı yok. Allah'ım nasip eyle ya Rabbi. Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resulü.